Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan bizim de en çok beğendiğimiz favori çiftimiz Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül aşkından yepyeni kareler geldi. İkili arkadaşlarıyla birlikte bugün de vakit geçiriyor. İşte arkadaşlar, sizler için çiftimizin yepyeni karelerini video şeklinde derledim ve kanalımda sunmaktayım. Umarım memnun kalırsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bol bol yorumlarınızı yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.